Osmanlılar ikinci. Murat döneminde Yeniçerilerine tüfek verdi ve Yeniçeriler savaşlarda tüfek kullandılar. Ancak bundan şu anlaşılmamalıdır. Savaşlarda tüm Yeniçeriler tüfek kullanmamışlardır. O günün tüfekleri menzil, tesir ve hızlı atım bakımından gelişmiş değildir. Savaşlarda Yeniçerilerin yaylım ateşi denilen bir sistemi vardır. Yani bir saf tüfekleri doldururken çömelmiş saf ateş eder. Sonra diğerleri silahlarını doldurmuş olanlar ateş ederken diğer saf tüfeğini doldurur. Atlı askerlerin tüfek kullanması tam bir ızdıraptır. Yani atlı askerler için ok atmak daha kolaydır. Onlar tüfekleri kullanmak istemezler. Bu Osmanlılar'da olduğu gibi Avrupalı devletlerde de böyledir. Yani Avrupa'nın şövalyeleri de tüfek kullanmak istemez. Çünkü atın üzerine tüfek kullanmak ve o zamanın tüfeklerini kullanmak çok kolay bir iş değildir. Halil İnalcık bir eserinde bin beş yüz doksan üç bin altı yüz altı Osmanlı-Habsburg Savaşı esnasında Osmanlıların Habsburgların yivli tüfekleriyle tanıştığını ve bu yivli tüfeklere karşı başarısız olduklarını ifade eder. Bu tespit bir açıdan doğrudur. Ancak yivli tüfekler nişan almayı, etkili nişan almayı sağlamıştır. Ancak yivli tüfeklerin doldurulması kaval tüfeklerine göre daha zordur. Burada Halil İnalcık'ın tespiti şöyle olabilir. Onların tüfekli asker sayısı daha fazladır. Çünkü nitelikten ziyade nicelik önemliydi. Yani senin ne kadar çok tüfekli askerin var ve ne kadar ateş ediyor. Önemli olan buydu. Osmanlıların tüfekli askerleri Habsburgların tüfekli askerlerinden daha azdı ve bu yüzden etkisiz kalmışlardır. Zaten savaş meydanlarından Osmanlı paşaları İstanbul'a sürekli haber göndererek tüfekli asker göndermesini istemişlerdir. Ateş gücünü artırmak için. Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyılın başlarına kadar ne top dökmede ne barut imalinde Avrupa'dan geri kalmış filan değildir. Osmanlı'nın ham madde kaynakları yani demir, bakır gibi kaynakları yeterlidir. Odun kömürü zaten var. Bir tek kalay konusunda fakirdir. Kalayı da İngiltere'den ithal eder. Şimdi o dönemde Özellikle Papalık Osmanlı'ya karşı ve diğer Müslüman devletlere karşı bir ambargo uygular ve silah satılmasını, kritik ham maddelerin satılmasını istemez. Ancak Avrupa'daki Katolik olmayan devletler, mesela Protestan devletler, Hollanda ve İngiltere gibi ya da Fransa gibi papalığın hükümranlığını reddeden devletler bu ambargo tehdidini dinlememişlerdir. Özellikle İngilizler İstanbul'a başta güherçile ve kalay olmak üzere birçok ham madde göndermişlerdir. bin beş yüz yetmişte Papa İngiltere Kraliçesi Elizabeth'i aforoz etti ve o tarihten sonra İngilizlerle Osmanlılar arasındaki ilişkiler düşmanımın düşmanı dostumdur prensibi doğrultusunda artmıştır. Ancak Osmanlılar bin yedi yüzlerden sonra Avrupa'dan barut da almışlardır. Bu demek değildir ki Osmanlı top dökümünde, barutta Avrupa'ya bağımlıydı. Alınan ham madde, özellikle kalay önemli olmasına rağmen Osmanlı silah yapımında dışarıya bağımlı bir devlet değildir. Osmanlılar ateşli silahlar konusunda Avrupalı uzmanlardan yararlanmıştır. Kalelerinde Hristiyan topçular ve tüfekçiler kullandılar. Ancak kritik bölgelerde Müslüman askerleri kullanmaya gayret etmişlerdir. Peki Osmanlıların başarısızlığını neye bağlayacağız? Osmanlı bin yedi yüzlere kadar ateşli silahlar konusunda ve geleneksel sistemini bir şekilde muhafaza etmesiyle Avrupalı devletlerle baş edebilmiştir. Ancak Osmanlı'nın en büyük eksikliği merkez teşkilatındaki ilkelliktir. Mesela Fransa'da Denizcilik ve Savaş Bakanlığı on yedinci yüzyılın ortalarında kurulmuştur. Yani askerin giysisinden beslenmesine, silahından, barutundan talimine, stratejilere, bütün bir birikim. Bu Fransa'nın Savaş Bakanlığı'nda birikiyor. Siz Avrupa'nın en iyi top döküm ustasını iyi maaş vererek bünyenize katabilirsiniz. Ancak bir ordunun ikmalini, iaşesini, eğitimini, talimini, silahlarını, beslenmesini, subaylarının yetiştirilmesini, bütün bu konuların bilgi olarak alınabilmesi kolay değildir. Osmanlı'da eksik olan şey kurumlardır. Yani Osmanlı'da savaş işlerine bakacak bir bakanlığın olmayışı. Ta on dokuzuncu yüzyılın başlarında bu nazırlıklar kuruldu. İkinci Mahmut'la beraber. Ondan önce yani Osmanlı'nın Dışişleri Bakanı kimdir? Reisül Küttab. Kimdir Reisül Küttab? Yabancı dil bilen katiplerin reisi. Dolayısıyla Osmanlı'nın asıl problemi devlet içerisinde bir organizasyonu sağlayacak, bir bilgi, tecrübe birikimini ortaya koyacak kurumlarının olmayışıdır. Denizcilik Bakanlığı. Aynı şekilde Fransa'da Savaş Bakanlığı var, Denizcilik Bakanlığı var. Bizde bu tür anlayışlar, bu tür yapılanmalar on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren şöyle eli ayağı düzgün bir biçimde ortaya konabilmiştir ki çok geç kalınmıştır. Şimdi Osmanlılar Avrupa'da yazılan kitaplardan haberdardır. Mesela topçuluk konusunda bir batılı, Avrupalı mühendis bir kitap yazmıştır. Bu Osmanlı'ya ulaşmıştır. Hatta Osmanlı topçuları bunu kullanırlar. Hatta Fatih'e ithafen kitap bile yazılmıştır. Ve Fatih'e bunun bir el yazması gönderilmiştir. Ancak Osmanlılar'da eksik olan şey bir, bu kurumlardır. Savaş Bakanlığı gibi. İki, Osmanlılar'da rakiplerini inceleyen bir bilimsel çalışma yoktur. Yani Habsburglar nasıl savaşmaktadırlar? Bunu bir paşanın kitap olarak yazması gerekir. Avrupalılarla bizim aramızdaki en temel şey, onlar bizimle ilgili sürekli kitap yazmışlardır. Yani Avrupalı bir general Osmanlılarla yirmi sene savaştıktan sonra bu tecrübelerini kitaba döker. Der ki Osmanlı'yı böyle yenebiliriz. Şöyle yapmamız gerekir. İşte bizde olmayan şey budur. Biz rakiplerimizle ilgili Kitap yazmayız. Halbuki rakibini tanımadan onu yenemezsin. Avrupa'da ateşli silahların kullanılmasıyla beraber bu işin talimi ortaya çıktı. Ve bir askere tüfek kullanmayı, top kullanmayı öğretmek çok kısa sürelerde mümkün olabilmekteydi. Çünkü topçuluk bin beş yüzlerde, bin altı yüzlerde öyle geometrik hesaplarla yapılan bir şey değildi. Matematiksel vesaire. Dediğim gibi bu bilimsel bilgi daha sonra kullanılmıştır. Tüfek kullanmak yine kolaydır. Halbuki bir şövalyeye kılıç kullanmayı öğretmek, mızrak, ata binmek filan bunlar uzun sürerdi. İşte biz eski Türklerde çocuklara küçük yaşlardan itibaren ata binme, ok atmanın öğretildiğini hep anlatırız. Bu Avrupa'da da böyledir. Ancak ateşli silahlarda öyle değildir. Bir yiğidi alırsınız, eline bir tüfek verirsiniz. O tüfeği nasıl dolduracağını, nasıl kullanacağını çok kısa sürede ona öğretmek mümkündür. Osmanlılar tüfekleri seçkin askerlerine vermiştir. Yani Yeniçerilere. Özel bir ordudur bildiğimiz gibi. Avrupalılar ise tüfekleri sıradan askerlere vermiştir. Özellikle on dokuzuncu yüzyıla doğru Avrupa'da ulusal bilinç ortaya çıktı. Ulusal ordular ortaya çıktı. Bizim Cumhuriyete kadar hiç ulaşamadığımız seviye budur. Yani bir Rus Osmanlı ile savaşırken o Rusluk bilinciyle savaşır. Bizim askerimiz ne Türktür, ne Kürttür, ne Arap'tır. Rum zaten olamaz. Ki onlar asker olarak kullanılmamışlardır. Yani biz savaşlarda devleti aliyenin ordusuyuz. Devleti aliye. En yüce devlet. Bu en yüce devletin adı ne? Adı yok. Kimliği ne? Kimliği yok. Yani Tanrı'nın yeryüzündeki tek devleti. Aynı Roma gibi. Anlaşma yapar. Ruslar anlaşmaya Rus olarak imza atarlar. Biz devleti aliye deriz. Dolayısıyla ulusal bilinçten yoksun askerlerin savaşlarda bu bilince sahip olan askerlere karşı başarılı olması çok da mümkün değildir. Peki bizdeki gaza anlayışı yok mudur? Elbette vardır. Yani dine hizmet etme, ölürsem şehit olurum anlayışı elbette vardır. Ancak ulusal bilinçle beraber bir dinsel faktör eğer devreye girebilseydi çok daha iyi olurdu. Osmanlı'nın Avrupa'nın bu askeri devrim meselesinde taşıdığı en önemli eksikliklerden biri budur. Ordusunda savaşan askerlerin bir milli bilinçten yoksun oluşudur. Elbette bunu söylerken on yedinci yüzyıldan falan bahsetmiyorum. Hiç değilse on dokuzuncu yüzyılda Fransız İhtilali'nden sonra Osmanlı ordusunda bir ulusal kimliğin olması beklenmelidir. Bu sohbetimde Gabor Agoston'un Avrupa Askeri Devrim Tezini ve Osmanlı askeri tarihini anlattığı kitabından yola çıkarak belli konuları anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.